Evet, Yeşil Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bu orkideyi birkaç hafta önce almıştım. Bu kadar canlı değildi. Bunu nasıl bu şekilde canlandırdığımı anlatmak isterim. Sonra ilerleyen zamanlarda yaptığım çalışmaları tekrar çekerim. Yani bu orkideyi haftada bir suluyorum. Ama nasıl suluyorum? En son verdiğimde bir hafta muzlu su vermiştim ama bu suyu nereden elde etmiştim? Yumurta kaynattığımız yumurtaların suyunu muzun üstüne döktüm sıcakken. O muz soğumasını bekledik. Orada birkaç gün yumurta suyu beklettirdim. Ondan sonra haftada bir sulayacağım için haftası gelince muzun iyice içindeki vitaminler suya karıştı. Yumurtanınki de karışmıştı. Döktük ve faydasını gördüm. Çiçekleri çok güzel, çok canlı oldu. Önden çiçek de açacak. Geliyor. Bir tane çiçeğini döktü. İki çiçek veriyor. Bunun ben yeni bir dal vermesi için bu şekilde besleyeceğim. Bir de spreyliyorum bu şekilde. Günlük böyle çiçeklerini de spreyliyorum. Sprey şişesini iyice yıkadım. Şey gelmesin diye şu şekilde yapraklarını biraz da üstünden ıslatıyorum. Altında da fazla su olmasın diye peçete koydum. Suyu oradan topluyor. Peçetesini gerektiği zaman değiştiriyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Orkideleri seviyorum. Daha önceden de orkide yetiştirmiştim. Onu nasıl yapmıştım? Sürekli suyun içinde 5-6 ay suyun içinde bırakmıştım. Yani altı komple su doluydu. Su ihtiyacı suyun içinde yaşamıştı. Ve 5-6 ay çiçek vermişti. Komşular bile şaşırmıştı. Ama bunları şimdi muzla besleyerek bir de bunu deniyorum. Bir tane daha var. Bu da benim kızım beğendi. Almıştık. Bunun da bakımını yapıp daha güçlü, daha canlı olması için çalışıyoruz. Çiçeğin yönünü değiştirdik. O biraz güneşe doğru şöyle bakıyordu. Şu taraftan içeriye bakıyor, öbür taraf dışarıya bakıyor. Bu da çok güzel. Bu da canlanmaya başladı. Bu şekilde diplerini spreyliyorum, yapraklarını spreyliyorum. Sprey daha iyi olan bir şey kullanırsanız iyi olur. Biraz üstten veriyorum. Biraz da şu şekilde çiçeklerini spreyliyorum. Altta zaten peçetesi var. Haftada bir sulayacağım. Sulayalı 2-3 gün oldu. Suyun içinde de beklettim. Muzlu suyun içinde böyle bir kabın içine üstüne döktüm. Sonra daldırma yöntemi gibi de dibinden beklettirdim. İyice emdi. Şunda çok faydası oldu. Çiçekleri çok güzelleşti. Çok yaprakları çok canlandı. Yani bunu da bu şekilde devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda durumlarını videodan atarım. Beni izlerseniz sevinirim. Teşekkür ederim.